Gel bakalım kucağıma. Gel kızım. Gel. Gel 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 hop. Hadi gel kucağıma gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel güzel kızım hadi. Biraz seveyim kucağıma gel hadi. Gel. Gel. Hop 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 yap bakalım. Bakalım gelecek mi kucağıma? Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel kızım gel. Bu sefer artık kapıyı kapatmadım. Geçen sefer acı bir tecrübe oldu bana. Parmağımı ısıran kediden sonra. Ve kapıyı gördüğünüz gibi şöyle birazcık arkadaşlar açık bıraktım. Çıkabilsin diye. Kendini tehlikede hissetmesin. Gel. Gel bakalım. Hadi gelmiyorsun ama. Gel. Gel kızım gel kızım gel. Çık buraya hadi. Hadi gel. Şu an dükkanı kolaçan ediyor. <laughs> Gel bakalım. Gel güzel kızım. Neredesin? Gel. Koş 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 koş. Laftan anlamalarına hasta oluyorum kedilerin. Gel. Hop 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 hop. Şu bakışa bakışa. Hop hop. Bak bana. Bana bak bana bana. Allah'ım ya Rabbim ne güzelsin ya. Ne güzelsin sen. Gel kızım. Buradayım. Ay gözlerine yerim seni. Bal köpüğü gibi ya. Bakayım gözüne bir. Kızım. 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 Bak bana bir. Bak bana kızım. Kendini mi görüyorsun? Ne yapıyorsun aynada? Gel kucağıma gel hadi. Gel şöyle alayım seni kucağıma bir. Ne yapacaksın bakalım. Üstün biraz kirli ama olsun. Aferin işte böyle. <laughs> Aferin. Ne yapalım üstün kirliyse bizim üstümüze batacaksa batsın. Ne yapalım? Bak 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 hareketlere bak. Bak bak vallahi yerim seni. Altında. <laughs> Allah'ım yani teşekkür mü ediyorsun şimdi? Mama ve sudan sonra ha? Bak. Allah'ım sen ne güzel. Aman kabartma beni sakın. Tırnakların çok fena. Bak bana. Allah'ım nasıl sevdiriyor kendini. Böyle bir şey yok ya. Şöyle bak. Şuna şuna. Oo vallahi yerim senin suratını. Suratın güzelliğine bakar mısın ya? Allah'ım ya Rabbim. Resmen yattı şu an dizlerime. <laughs> Tırnakları çok geçirme. Evet, evet, evet. Aferin sana be. Oo, o hareketlere bakar mısın? Vallahi yerim seni yerim. Oo, oo, oo. Güzel kız. Vallahi bitlisindir, pirelisindir belki ama ne yapayım? Kirlisin de olsun. Olsun seviyorum vallahi ne yapayım? En fazla yıkanırız geçer. Oo, kafalara bak, hareketlere bak. Allah'ım yarabbim. Hı? Kızım? Allah'ım yarabbim. Kendini yerden yere atıyor ya. Kucağımdan kucağım. Ha? Bakar mısın şu?
Kızım. Bak bana. <laughs> Allah'ım şebek ya. Kafayı çevirmesine falan bakar mısın? Bak buraya. Buradayım. Bak. <laughs> Oo, tam bir şebeksin sen, şebeksin. Oo, gözlerin güzelliğine bakar mısın? Oo, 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 oo. Aferin, aferin sana be. Aferin. Tam bir kucak kedisi. Allah'ım ya Rabbim. Kızım sen yavruların var mı senin ya? Hı? Kızım? Ah kabartma lütfen, kabartma beni. Hadi in, tamam. Bak bana. İnmek istemiyor musun? <laughs> Oo, bak bana. Bana bir bak. Bak buraya. Bir kere bak. Bak. Ya nereye sürtüneceğini bilemiyor hayvan ya. Şuna bakar mısın? Kızım bak buraya. Şu güzel gözlerini almak istiyorum ya. Bak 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 bak. Alamıyorum ki gözlerini. Görebiliyor musun? Kızım. Hı. Koltuğa sürtünüyor. Bana sürtünüyor. Hareketlere bakar mısın? Kızım. Bak bakayım şu gözlerine. Bak bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Seni yemin ederim yerim bak. Nasıl sürtünüyor. Kızım. Allah'ım ya Rabbim. Hadi kapatayım artık yeter. Biz birazcık daha sevişelim seninle. Haydi bakalım. <laughs> Haydi kapatıyorum güzel gözlüm.